Evet, 100 yılın konut projesi diyoruz. Kuralar çekiliyor, çekilmeye başlanacak. İlk kura çekilişi Adıyaman'da olacak. Şimdi takvim nasıl işleyecek? Çok fazla detay var. Merak edilen de çok şey var. Çok başlık var esasında ama şununla başlayalım istiyorum. 500 bin konutluk, bu oldukça büyük bir atılım, büyük bir hamleden söz ediyoruz. Neden böyle bir hamleye ihtiyaç duyuldu, böyle bir projeye ihtiyaç duyuldu? Hangi ihtiyaca cevap verecek? Biraz bunun üzerinden gidelim, sonrasında detaylara geçelim.
Efendim şöyle, 500 bin konut dile kolay. Gerçekten çok büyük bir rakam. Yani bunu belki de bütün Avrupa ülkeleri toplansa 5 yılda yapamaz. Türkiye acı deprem felaketinin üzerine biz bizeyiz kampanyası üzerinden devlet, millet, belediyeler hep birlikte el ele, ama daha çok hükümetimiz ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Murat Kurum Bakanımızın önderliğinde bu işi iyi bir zaman diliminde çok zor şartlarda sadece
Evet. Dediniz ki 5 senede yapamaz. Şimdi kurallar 27 Şubat 2026'ya kadar sürecek ama zannediyorum ki 2027'de de artık yavaş yavaş teslim edilmesi bekleniyor. Böyle de bir süre konuldu değil mi? 10 Kasım'da başvurular başlamıştı sayın seyirciler. İlk teslimat az önce de ifade ettiğim gibi Mart 2027'de yapılacak. Yani kısa süre sonra diyebiliriz değil mi esasında bu kadar büyük bir projeden bahsederken?
şöyle ben onu tabii Türkiye'nin dışı alanlardan bahsederek söyledim. Neye atfen?
Tabii.
2 gün önce Hatay'da 455 bininci konutun teslim edilmesine atfen bunu aslında söyledim.
Evet.
Yani Türkiye 2 yıl içerisinde 6 Şubat depreminden sonra 455 bin konutu Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın organizasyonunda başarıyla tamamladı. Bu başarı aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi projesi olan 100 yılın projesi oradan ifade ediliyor.
Projesi.
Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi. Evet, belli dönemlerde bu tür sosyal konut projeleri açıklandı ama 500 bin konut rakamı ilk kez açıklandı. Bu yapılabilir mi sorusunun cevabını o açıdan 2 yıl içerisinde almış olduk.
Almış olduk aslında o cevabı.
Yani pazar günü 455 bininci konut yapıldı ve hak sahiplerine teslim edildi. Bundan sonraki bu süreç, işte takvim biliyorsunuz uzun bir süreci var. Ama aslında çok şeffaf ve açık bir süreci var. Aralık ayının son günlerine kadar müracaat süreci tamamlandı. Bugün bu müracaatlarda şartları sağlayanlar 8 milyona yakın müracaat oldu. Ama bu 8 milyonun belki 3-4 milyonu şartları sağlıyor. Dolayısıyla bu şartları sağlayan 3-4 milyon kişi içerisinden 500 bin konut o müracaat eden illerdeki kontenjan adetine göre.
O şartlar nelerdi Sayın Tellioğlu? Yani böyle hani en dikkat çekenleri.
Efendim, en dikkat çekenleri bir kere kendisi veya eşi üzerine herhangi bir gayrimenkul, yani konut olmayacak.
Olmayacak.
Birinci şart buydu.
Dolayısıyla bundan sonraki şartlar işte genç olmasının önceliği vardı ama ailenin bir konutu yoksa 30 yaş altı, evet. Onun ötesinde işte gazi, şehit ailesi vesaire işte ön planda oluyordu. Onun ötesinde de ayrılan kontenjanlar zaten nüfus ve kentsel dönüşüm bölgelerine ölçütlü ayrıldı. Diyelim ki İstanbul'a işte 150 bin ayrılırken ortalama söylüyorum, Ankara'ya 30 bin, işte farklı bölgelere farklı rakamlar üzerinden ayrıldı. Dolayısıyla bu kurallar da o illerden yapılan müracaat esaslı yapılacak ve o ilde müracaat yapılırken işte bu diğer sosyal şartlar aranacak. Bu tabii adı sosyal konut. Önemli derecede bunun yarı finansmanını kamu eliyle sağlamış olduğundan dolayı hak sahipliklerine de 5 milyon üzerindeki bir müracaatı karşılayamadığından dolayı bu tür önceliklerle birlikte ve kura yöntemiyle bu süreç işleyecek.
Evet, şimdi hangi noktadayız? Kura çekimi başlıyor. Adıyaman'daki konutlar için ilk kura çekilecek bugün. Çekilişler 30 Aralık'ta Şırnak ve Hakkari'de sürecek. 5 Ocak'ta Siirt ve Van'da çekiliş yapılacak. Yani çekiliş takvimini TOKİ açıklayacak demiştik zaten sevgili seyirciler. Devam edelim bir diğer sayfayla. 6 Ocak'ta Mardin ve Ağrı'da, 7 Ocak'ta da bu arada Batman'da çekiliş yapılacak dedik. Şimdi başvuru sayısı az önce size değindiniz esasında 8 milyon 800 bin, geçerli başvuru sayısı 5 milyon 300 bin, yani 3,5 milyon başvuru geçersiz sayılıyor değil mi?
Bu şartlarda öyle.
O dediğiniz şartlara uymadığı için.
Tabii uymadığından dolayı yani vatandaş kendini hak sahibi olarak görüp müracaat edebiliyor ama işte bahsettiğimiz şartlardan dolayı elenmiş oluyor. Tabii bu 5 milyon 300 bin içerisinde bu kuralar o illere oranla yapılan kura tercihleri olacak. Yani işte diyelim ki ortalama bakarsak 500 binin 10 katından fazla hak sahibi var.
Evet.
Ama bu illerde bazen 10 katı olmayabilir. Yani diyelim ki Adıyaman'da örnek olsun diye söylüyorum 20 bin konut inşa edilecekse 100 bin müracaat varsa orada 5 katıyla yarışmış olacak.
Daha az. Ona denk geliyor, doğru.
Farklı bölgelerde farklı şekilde olacak.
Ama en çok başvurularda İstanbul, Ankara ve İzmir'den bu arada gerçekleşiyor. Şimdi projedeki evler aslında bunlar da çok merak ediliyor ki biz de TRT Haber olarak elimizden geldiğince o örnek daireleri de sevgili seyircilerimizle paylaşıyoruz. Yani nasıl evlere sahip olacaklarına ilişkin bilgileri de bu ekrandan paylaşıyoruz sık sık. Şimdi konutlar depreme bir kere değil mi ilk şart depreme dayanıklı olarak inşa edilecek. 1+1 ve 2+1 daireler satışa sunulacak. Dairelerin metrekaresine bakalım. 55, 65 ve 80 metrekare olacak. Yani burada en önemli madde depreme dayanıklı olması ve baktığımızda yine sosyal konutta bir ilk başlığı adı altında İstanbul'da ilk kez kiralık sosyal konut uygulaması başlamış olacak bu projeyle birlikte. 15 bin konut kiralık olarak verilecek. Evler 3 yıllığına Kiralanabilecek. Bu neden hani 3 yıl gibi bir süre acaba şart konmuş olabilir?
Efendim şundan olabilir. Şimdi bu tabii neticesinde adı üzerine sosyal konut.
Evet.
Belli bir dilimi kiralık olarak yine sosyal manada çok ihtiyaçlı olan veya geçici barınma ihtiyacından kaynaklı bir kısım ailelere tahsis edilmiş olacak. Dolayısıyla normalde konut kiraladığınızda kiranızı düzenli olarak ödediğinizde en az 10 yıl buraya oturma hakkınız var.
Hı hı.
Dolayısıyla devlet de zannedersem şunu demek istedi. Biz mevcut durumunuzun mağduriyetini dikkate alarak size bu evi tahsis ediyoruz. Belki çok sembolik bir kira ödenecek.
Evet.
Dolayısıyla 3 yılda bir bu gözden geçirilecek. Eğer ailenin ekonomik ve sosyal şartlarında iyileşme söz konusu olursa belki oradan alınıp başka bir ihtiyaçla aileye verilecek olduğunu tahmin ederek yorumluyorum.
Anladım.
Çünkü başka türlü giren çıkmaz.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla o zaman da o kadar kişiye bu tür konut yetişmez.
O zaman amacından da sapabilir proje.
Amacından da kopmuş olur, evet.
Tabii konut arzı ve kira dengesi açısından da zannediyorum bir yani dengelenme söz konusu olacaktır. Ne dersiniz? Bu açıdan neyi değiştirecek sizce?
Efendim birkaç şeye çok olumlu etkisi olacağını söyleyebilirim. Başta en önemli etki anayasal hakkımız olan vatandaşımızın barınma hakkına önemli bir katkı sağlayacak. Bugünlerde inşaat maliyetleri vesairelerden dolayı belki televizyonun son yayının birkaç dakikasında ona işaret ederiz.
Evet.
Maliyetlerin artışından vatandaş eski oranla biraz daha konut edinmeye zorlaşıyor. Dolayısıyla bu açıdan önemli bir imkan sağlıyor. Kiralamada da en azından belli bir dengeli regülatif anlamda taleplerin dengelenmesi açısından bunu da sağlamış oluyor. Bakanlık hangi bölgede fazla kiralık talip olduğunu biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla belki o konutları o bölgeye yoğunluklu yapacak. Hem ekonomik ihtiyaçlar hem sosyal ihtiyaçlar hem de talebi dikkate alarak. Bir diğer çok önemli bir konu da şu. Ülkemiz deprem kuşağı ülkesi. Neticesinde Kentsel Dönüşüm Kanunu çıktığında Türkiye'de 7 milyona yakın çürük yapı stoğu vardı. Bu yapı stoğu şu anda 5 milyon altına düştü. Yani 4-4,5 milyon arası olduğunu söyleyebiliriz ama hala çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla bu tür depreme dayanıklı devlet eliyle veya özel sektör gücüyle yeni yönetmenlikler ve şartlar altında yapılan her yapı aslında çürük yapıdan vatandaşımızı korumuş oluyor. Bu açıdan da bunu çok önemsiyorum. Yani bu 500 bin konut demek çürük kentsel dönüşüm kapsamında olan 500 bin çürük evin de tasfiyesi anlamına gelir. Bu açıdan da çok kıymetli.
Geliyor, evet. Çok büyük önem taşıyor. Son olarak şunu sorayım. 500 bin konut diyoruz. Çok büyük bir rakam bu. İnşaat sürecinde yani süreci nasıl planlandı?
Bununla ilgili olarak işte deprem yönetmeliği, zemin etütleri konusundaki standartlara yönelik belirlemeler nasıl yapıldı bu süreçte?
Efendim şöyle, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi, Milli Emlak Konut üzerinden bu konuda çok tecrübeli yetkin kurumlara sahip, aynı zamanda İller Bankası ve yakın dönemde 6 Şubat depreminden sonra işte hemen bu pazar günü 455 bininci konutun yapılmasının oluşturduğu ayrı kurumsal bir birikim ve tecrübeyle Toplu Konut İdaresi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve ilgili kamu idareleriyle entegreli olarak bu konutların nerede yapılabileceği hususunu zaten 5-6 aydan fazla zamandır çalışıyorlar.
O bölgede değil mi, deprem bölgesinde çok ciddi bir tecrübe kazanıldı aslında.
Tabii çok ciddi bir tecrübe kazanıldı. Zaten o sürecin bitmesiyle birlikte bu gündeme geldi.
De bu başlıyor. Evet.
Orada ciddi bir know-how oluştu. Bu zaten vardı. Dolayısıyla bunlar ölçü alınmak suretiyle oradaki müteahhitlik birikimi de yine özel sektör dinamik gücüyle birlikte sahaya yansıyacak. Bu vesileyle bir iki dakikamız kaldıysa bununla ilgili bir iki konuya değinmek istiyorum.
Evet, kısaca alalım.
Tabii kısaca.
30 saniye diyorlar.
30 saniyesi o zaman buradan bu inşaatların yapımında ve özel sektörün bu işleri yapma noktasında en büyük maliyetlerimizin özellikle çimento ve beton üretimi noktasında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. 1 Ocak itibariyle ciddi zam yapacaklarının duyumunu aldık. Buradan çimento sektörüne sesleniyoruz. Bu zamı yapmasınlar. Ticaret Bakanlığı ve Rekabet Kurumu'nu da bu noktada göreve davet ediyoruz. Bir diğer husus da Ankara Büyükşehir Belediyesi geçen yıl 15 TL olan harfiyat ton metreküp başına olan maliyeti geçen yıl sonunda 50 TL'ye, şu anda da 160 TL'ye çıkardı. Yaklaşık %300 civarında bir fahiş fiyat artışı oldu. Bunu sektör olarak kabul edemiyoruz. Geçen yıl ortalama bu dökümden Anket AŞ şirketi üzerinden 3 milyar TL hasılat toplarken bu yıl 12 milyar TL gibi bir hasılat hedeflemesini hakkaniyetli bulmuyoruz. Bu bahsettiğimiz konut projeleri neticesinde sosyal ihtiyaç ve kentsel dönüşümün önünü almak üzere yapılan yapı projeleridir. Dolayısıyla özel sektörde bu amaca hizmet ederken büyükşehir belediyelerin de başta Ankara Büyükşehir Belediyesi olmak üzere bu manada kentsel dönüşümü ve konut arzını desteklemeye yönelik taleplerini bekliyoruz. İşimizi zorlaştırmamasını talep ediyoruz ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ÇED, yani Çevre İzin Denetim Genel Müdürlüğü üzerinden büyükşehirlere verilen bu toprak döküm ve düzenleme konusundaki yetkinin bu manada gerekirse Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız tarafından geri çekilmesini talep ediyoruz. Bizim derdimiz büyükşehirle uyumlu bir şekilde olabilecek şartlarda enflasyon artışları, belki bir tık üzerindeki artışlara hayır diyemeyiz. Büyükşehir'in de bütçesel olarak ihtiyaçları ve sıkıntısı olabilir. Buna da anlayış gösteriyoruz ama bunu küçük harfiyat esnafından veya müteahhitlik sektöründen zor şartlarda bu işi icra etmeye çalışan meslektaşlarımızdan Sırtına vurulmasını doğru bulmuyoruz.
Evet, inşaat sektöründe de bu fahiş fiyat meselesinin önüne bir an evvel geçilmesi gerekiyor ki çok büyük bir projeden bahsediyoruz.
Bunu da saygıyla arz ediyorum. Geçilmesi lazım.
Devlet, millet el ele belki de değil mi?
Tabii.
Bu projenin sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını arzu ediyoruz elbette ki bizler de.
Evet.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Tahir Tellioğlu yayınımıza katıldığınız için sağ olun.